Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. Seninle birlikte bu videomuzda ne çözeceğiz? Tabii ki de A Y T Yayın Denizi kitabımızdan, A Y T Pro serimizden elektrik testlerini çözmeye başlıyorum. Elektrik de tabii A Y T elektrik, elektriksel kuvvet ve elektrik alan. Elektrikle yüklü K L noktasal cisimleri şekilde gibi yerleştiğinde aralarındaki elektriksel kuvvet nasıl oluşuyormuş? Çekme kuvveti oluşuyormuş. Bak ne diyor o zaman? Diyor ki L K'yi çekiyor diyor. Tamam, güzel desin. O zaman K de L'yi çeker. Doğru değil mi? Bunlar etki tepki kuvvet çifti değil miydi arkadaşım? O zaman şuradaki kuvvete bakacak olursam L'nin K'yi uyguladığı L virgül K yazdık mı? Buna da F K virgül L yazdık mı? Bu iki kuvvetin birbirine eşit büyüklükte ve zıt yönde olması gerektiğini biliyorsun değil mi? Çok iyisin. K ve L birbirine uyguladığı kuvvetler Newton'un üçüncü yasasına göre etki tepki kuvvet çiftidir. Mükemmel. K ve L'nin birbirine uyguladığı kuvvetler ortamın elektriksel geçirgenlik katsayısı ile ters orantılıdır demiş. Elektriksel geçirgenlik katsayısı Allah korusun burada öğrenci hemen geliyor yazıyor. Diyor ki F eşittir E K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'nin karesi. Bak hocam diyor elektriksel geçirgenlik de ters değil ki doğru orantılı diyor ama maalesef buradaki K elektriksel geçirgenlik değil arkadaşım. Oradaki K ortamın elektrik kuvvet sabiti. Peki bu elektriksel kuvvet sabitinin değerine ne yazılıyor biliyor musun? K eşittir bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır. Yaz yerine bir bölü dört pi çarpı epsilon sıfır çarpı Q bir Q iki bölü D kare. Amacım formül falan değil. Amacım şuradaki epsilon sıfırı göstermek. İşte elektriksel geçirgenlik o zaman kuvvetle ters orantılı, yani ifade doğru. K'nin yükleri negatif yüklü. K ve L negatif yüklü olsaydı birbirlerini çekmezdi. Çekme kuvveti diye adam burada bağıra bağıra söylemiş. Doğru cevap ne? C seçeneği olacak. Yalnız bir değil, bir ve iki olacak doğru cevabımız. Ne diyor peki burada? Sürtünmesiz yatay düzlemde yalıtkan düzlemde şekildeki gibi tutulan özdeş K, L, M kürelerinden L yüklü. Bak bak bak. L'nin yükü negatif. Adam burada bize L'nin yükünü vermiş. Tamam, L'nin yükünü negatif olarak şöyle aldık. Güzel. K ve M'nin yükü de pozitifmiş. K'nin yükü pozitifmiş sevgili arkadaşım. K'nin yükü pozitifmiş. M'nin yükü o da pozitifmiş. Zaten yazmış. Niye yazıyorsun? Tekrar Ahmet hocam her şeyi içinde yazıyormuş. Of görmedim ya. Ya görmedim ya. Neyse sil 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 sil. Bunlarla işimiz yok. Adam yazmış zaten her şeyi. Devam et. K küresi serbest bırakılınca ok yönünde hareket ettiğine göre. Şimdi arkadaşım bak L küresi, L küresi maviyle çiziyorum. K küresini ne yapacak? Çekecek.
Doğru değil mi? L küresi K küresini çekecek. Bak maviyle çiziyorum. Hop çekti. Niye? Çünkü kendisi de maviyle verilmiş. O yüzden öyle bir şey yaptım. Ve buradaki kuvvete de F L yazdım. Ne diyorduk hep konu anlatımlarında? Kuvvetlerini çiz, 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 çiz. Bunlar çok önemli. Şimdi yeşille uyguladığım şu kuvvete bakalım. Yeşil renkte bize verilen e, cismin uyguladığı kuvveti çizelim. Yani M'nin. M ne yapacak? İttirecek. Aha ittirdi vallahi. O zaman oradaki kuvvete de hemen geliyorum. Şöylece F M diyorum. Tamam, bu da F M. Niye ittiğini niye çektiğini biliyorsun artı eksi yüklerle alakalı. Ve bu adam ok yönünde hareket ediyormuş. E tamam, o adam ok yönünde hareket ediyorsa şunu söyleyebilir miyim? K'nin e, K'ye M tarafından uygulanan kuvvet F M daha büyük olmak zorunda F L'den, çünkü ok yönünde harekete geçiyormuş. M'nin yük miktarı L'nin yük miktarına büyüktür. Bak şimdi. Şuradaki F M kuvveti yerine istersen şunu yazabilirsin. K çarpı Q M, zaten bunu gördün zaten de Q K Q K bölü iki D'nin karesi değil mi? Aradaki uzaklığa dikkat edersen sevgili arkadaşım, aradaki uzaklık iki D. Yani dört D kare gibi bir şey gelecek. Diğer taraftaki kuvvetim ne? K çarpı Q ne? L çarpı Q K bölü aradaki uzaklığım ne? D kare gibi bir şey. E şimdi buradaki ifadelere baktığın zaman tabii ki de Q M'nin yükü Q L'nin yükünden daha büyüktür diyebiliriz değil mi? Yani Q K'ler birbirini götürecek zaten. D kareler de birbirini götürecek. Şunu karşıya attığın zaman dört katından bile büyük geliyor. Yani şöyle bir değer bile bulabilirsin. Q M'nin yükü daha büyüktür dört tane Q L'nin yükü. K'nin yük miktarı M'ninkinden büyüktür diyor. K'nin yük miktarı. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? K'nin yük miktarı hakkında bir yorum yapamazsın çünkü ortak yük K. Yani bütün kuvvetler K'ye uygulanıyor. K'nin yük miktarı en büyük de olabilir, en küçük de olabilir. K'nin yük miktarı L'nin yük miktarına eşittir. Eşit de olabilir. Problem yok. Yorum yapamazsın. O halde doğru cevabın ne olacak? A seçeneği olacak. Yalnız bir. Yalnız bir. Devam ediyorum bir sonraki soru. Yarıçapları sırasıyla iki R'ye R, yükleri artı Q'ye eksi dört Q olan iletken K L küreyle şekildeki gibi tutulurken eğer L küresine uyguladığı kuvvet F'miş. Buna göre küreler birbirine dokundurulup yerleştirilirse uyguladığı kuvvet ne olur diyor. Gel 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 gel. Yanaş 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 yanaş. Hemen şuradan bir F'i bulalım. F'i bulalım. F eşittir ne yapıyordun? K çarpı ne diyorduk hep? Yük işaretlerini asla negatif alma, sakın alma. Q çarpı dört Q bölü bölü aradaki uzaklığın ne? D'nin karesi. Peki buradaki ifadede dördü başa aldın. K çarpı Q'nun karesi bölü D kare gibi bir ifaden geldi. Tamam. Bu F. Bu cepte. Şimdi devam et bakalım. Devam et bakalım. Hemen diğer kuvvetimizi hesaplayalım. Şimdi bir kere küreleri ben yeniden çizmek istiyorum şurada. Şurada çünkü yükleri değişecek. Biri biraz daha büyük bir küremiz. Öteki ise biraz daha küçük bir küremiz, değil mi? Onu biraz daha küçük olacak şekilde şuraya çizelim yine. Kürelerin aha şöyle geldi, yeniden çizdik. Şimdi sevgili arkadaşım bu küreleri birbirine dokundurduğu zaman bu adam ne olacak? Yükleri değişecek. Toplam yükü hemen hesaplayalım. Burada eksi dört Q var. Burada da artı dört Q var. Toplam yükümüzü nerede hesaplayalım ki? Şurada hesaplayalım ya. Toplam yükümüz ne?
Eksi üç Q değil mi? Eksi üç Q bölü toplam yarıçapımız ne? üç R mi? Oo, o zaman yarıçap başına eksi Q kadar yük düşüyor. Bunun iki R yarıçapı, bunun R yarıçapı var. Eksi Q yükü bunun olacak. Diğerinin yarıçapı iki R olduğu için eksi iki Q yükü de bunun olacak. Bak burası, burası. Şimdi kürelerin yük merkezleri arasındaki uzaklıkta herhangi bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Zaten soruda öyle diyor. Yine aynı uzaklığa getirilmiş kürelerimiz. Tamam mı? Buradan yola çıkarak şuradaki mesafeyi şöyle, aman Allah'ım, şöyle onu çizelim. Şuradaki mesafenin değişmediğini biliyoruz. Şuraya bir çizgi çekiyorum. Bir de buraya çizgi çekiyorum. Mesafe değişmediği için aradaki uzaklığıma da yine D yazıyorum sevgili arkadaşım. Elektriksel kuvveti sen çok iyi bir şekilde biliyorsun zaten. Buradaki mesafeye de tertemiz D yazdık. Yeni kuvvetimiz ne oldu? F üssü eşittir. K çarpı yüklerin yerine asla eksi almıyorsun. iki Q çarpı Q bölü aradaki uzaklık D'nin karesi. Birbirine dokunup eski konumlarına yerleştirirse sağlama yaptım acaba doğru mu diye. Buradaki kuvvetimiz ne geldi? iki geldi. Yani deminkinin yarısı. L küresine etki eden elektriksel kuvvetin yönü değişir. Az önce çekiyordu, şimdi itmeye başladı. Bunu zaten biliyoruz çünkü ikisi de negatif yük ve birbirlerini ne yapacaklar? İtecekler. Yeni kuvvetim burada ve bu kuvvete de F üssü dedim arkadaşım. L küresine etki eden kuvvetin yönü dersi doğru. L küresine etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü azalır, doğru. Ki L küresi serbest bırakılırsa etki eden elektriksel kuvvet zamanla azalır, zaten doğru. Serbest bırakılırsa uzaklaşacak. Uzaklaştıkça D artacak. D arttıkça kuvvet azalacak ve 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 kuvvet azalacak. Yani zaten onu soruyor. O zaman ne olacak? Cevap E seçeneği olur. Devam ediyorum bir sonraki soruyla. Elektrik elektriksel geçirgenliği bak gördün mü? Bak yine epsilon sıfır gördün mü? Şu epsilona dikkat et, dikkat dikkat. Buradaki epsilon dediğin şey aslında bir bölü dört pi çarpı k diyeceksin. dört pi k. Buradaki k elektriksel sabit. Bu elektriksel sabit elektrik alanda ve kuvvette K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D'nin karesi dediğin K işte bu. Ne diyor o zaman? K'nin neye uyguladığı elektriksel kuvvet sırasıyla F bir, F iki, F üç oluyor. K ve L, K L, K L, K L hepsi K L. Tamam. Kuvvetler böyle olduğuna göre elektriksel geçirgenlikler nasıldır? Bak şimdi. Burada dikkat etmen gereken ne? En büyük kuvvet kimmiş? F ikiymiş. Sonra F üçmüş. Sonra da F birmiş. Şimdi elektriksel kuvvet bak buraya yerine yazdığın zaman elektriksel kuvvet epsilon sıfırla ters orantılı. Yani epsilonla nasıl orantılı? Bu adam bununla ters orantılı. Şimdi elektriksel kuvvet epsilona ters orantılı olduğuna göre kuvvetin en büyük olduğu yerde elektriksel geçirgenliğin en küçük olması gerekmez mi? Oo, oo, oo. Tek bir hamleyle olayı çözdük. O zaman ne diyeceğiz? Epsilon iki en büyük mü? Evet. Bir saniye. Epsilon iki en küçük.
Epsilon ikinin en küçük olduğu, epsilon birin de en küçük, en büyük olduğu seçenek. Aha bu değil mi? İşte bu. Ceyhan, epsilon bir, epsilon üç, epsilon iki, epsilon bir, epsilon üç, epsilon iki. Çözdüm vallahi. Vallahi çözdük. Güzel. Yalıtkan iplerle tavanı O noktasına bağlanmış K ve M cisimleri yalıtkan çubuğa tutturulmuş yüklü L cismi düşey düzlemde şekildeki bir dengede kalıyor. K ve L cisimleri aynı doğrultu üzerinde olduklarına göre. Tamam, aynı doğrultu. Güzel, güzel. K'nin kütlesi işlemlerden hangileri yapılırsa teta açısı. Teta açısı, teta açısı, teta açısı. Teta açısı tamamı sanırım. Teta açısı tamamı, ona dikkat ediyorum. Şimdi burada şöyle bir şey düşünebilir miyiz ya? L, K'yi ne yapmış? Bildiğin gitmiş. M'yi ne yapmış? M'yi de bildiğin gitmiş. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkar mı? K'nin yük işareti, M'nin yük işaretine, o da L'nin yük işareti hepsi birbirine eşit. Mesela hepsi artı ya da hepsi eksi. Ve cisimler özdeş mi? Öyle bir şey gördünüz mü? Hayır. Öyle bir şey görmüyoruz. Neyse. Düşey düzlemde. O zaman şuna etki eden kuvveti F K diyelim. Buna etki eden kuvveti F M diyelim. Bunlar net kuvvet. Ama K'yi sadece L itmiyor. M de itiyor. Unutma. Şimdi hangi buna göre işlemler hangileri yapılsa teta açısı artar. K'nin kütlesini azaltma. Şimdi K'nin kütlesini azalttığın zaman K'nin kütlesini azalttığın zaman K daha uzaklara gidecek. Çünkü yük değişmedi, bilmem ne değişmedi, kütle değişiyor, kütle. Şimdi ne yapıyorsun? İkisini de mesela hem bu K'yi, burası çok önemli arkadaşım, hem de bu M'yi aşağı çeken kuvvetler var. Buradaki K'yi ve aşağı M'yi aşağı çeken kuvvet M G. Bu M G ve buradaki M G, öyle düşün. Birini de M üssü diyelim. Ne yapıyor? Açıyı azaltmaya çalışıyor. Yani cisimleri içeriye doğru çekiyor. Elektriksel kuvvetleri de dışarıya doğru itiyor. O zaman K'nin kütlesini azaltırsan içeriye çeken kuvvet azalacağı için teta büyür. Gayet güzel. Bence iyi yorumladık. L'nin kütlesini azaltma. L'nin kütlesi L buraya bağlı zaten. L'nin kütlesiyle bizim bir işimiz yok ki. O borunun ucuna bağlanmış. Yalıtkan çubuğa bağlı. Onunla işimiz yok. M'nin kütlesini azaltma. Bak bu da olur. M'nin kütlesini azalttığın zaman yine cisimler birbirinden daha çok uzaklaşır. Yani cevabı ne olur? bir ve üç olur. Cevap da Denizli olur bu durumda. Devam et. Bir sonraki soru. Gel bakalım. Gel buraya. Sürtünmesiz ve yalıtkan yatay düzlemde bulunan yüklü K, L, M cisimlerin L cismi serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçiyor. Serbest bırakılınca ok yönünde harekete geçiyor. Geçsin. K'nin L'ye uygula. Şimdi buradaki kuvveti bileşenlerine ayırabilirsin değil mi? Elektriksel kuvvet M, N elektriksel kuvvetten büyüktür, zıt yüklüdür, falandır, filandır diye bir şeyler söylemiş. Ya problem değil ki. Senin için çok kolay. Şuradaki bir bileşenin sebebi, buradaki kuvvetin sebebi bir tane M'nin kuvveti uygulaması. Demek ki biraz M çekiyor. E biraz da kim çekiyor? Birazcık da K çekiyor ki bileşke kuvvet böyle bir şey olmuş. Şimdi ben burada birçok şekilde bu soruyu çözebilirim ama bence sana en büyük tavsiyelerimden bir tanesi ok yönünde buradaki kuvvete beş F desen ne kaybedersin? Hiçbir şey kaybetmezsin. O zaman şuradaki F M çizdiğimiz kuvvet M'nin uyguladığı, değil mi? M'ye doğru aynı doğrultu üzerinde olmak zorunda. Bunu konu anlatımlarından hatırlıyorsun. otuz yedi derecelik bir açın var burada. Şuradaki bileşenin ne gelecek o zaman? Sinüs otuz yedi. sıfır virgül altı çarpı beş F. İyi de sıfır virgül altı çarpı beş F eşittir üç F değil mi? Eee, o zaman K'nin uyguladığı F K eşittir. Bu da dört F. Doğru mu? Güzel. K'nin L'ye uyguladığı elektriksel kuvvet M'nin L'ye uyguladığı elektriksel kuvvetten büyüktür. Tamam, görüyoruz. dört F'e üç F işte. K ve M zıt yüklüdür. İkisi de çekiyor. Bence K ve M aynı yüklü. Örneğin L pozitif yüklüyse M onu çektiği için negatif yüklü. K onu çektiği için negatif yüklü. O zaman zıt yüklü. Hayır, öyle bir şey yok. K ve M zıt değil. K ve L zıt, L ve M zıt. Peki L cisminin elektriksel yükü negatiftir demiş. Şimdi bir saniye, biz pozitifse dedik L'ye. L için bir şey bilmiyoruz. Serbest bırakma. Harekete geçiyor. Kesinlikle doğrudur diyor. Ne bileyim ben. Ne bileyim, kesin diyor adam. Belki de L pozitif. Bak, L cisminin yükü negatiftir. Biz de pozitif yazdık. Problem yok. Devam. Yükleri Q X, Q Y, Q Z olan X, Y, Z cisimleri sürtünmesi yalıtkan üzerinde şekildeki bir F kuvveti uygulanıyor. Yüklerin arasındaki ilişki falan istenmiş. Oransal değerler falan istenmiş. Tırstım açıkçası. Mecburen burada hemen kalemi kağıdı kuşanıp bence şey çizmemiz lazım. Aha şöyle bileşenlerine ayırmamız lazım kuvvetlerimizi. Aynı şekilde bir de şu arkadaşı bileşenlerine ayırmak istiyorum. Bir de bu arkadaşı bileşenlerine ayırayım. Şöyle. Şuradaki bileşen yani. Şimdi sevgili arkadaşım şuradaki kuvveti kim uyguluyor? F, Z uygulamıyor mu? Z'nin uyguladığı kuvvet kaç birim? bir birim. Şuradaki kuvveti kim uyguluyor? X uyguluyor. X'in uyguladığı kuvvet kaç birim? iki birime bir birimlik birer kuvvet uygulanmış. Doğru mu? O zaman buradaki yükümüz yine pozitif olarak seçilirse Z'nin negatif olması gerekir. X'in negatif olması gerekir. X'i de çekiyor. Yani bunların kesinlikle yükleri aynı cinstir. İkinci ifade doğru. X ile Z'nin diyor bak. X ile Z'nin dikkat et. X ile Y'nin yükseltileri aynı cinstir diyor. Bir saniye. X ile Z'nin yükseltileri aynı. Evet, bu doğru. X ile Y'nin diyor. X ile Y birbirlerini çektikleri için bu yanlış bir ifade. Şimdi gelelim şuradaki Q X'in Q Z'ye oranı. Q X'in Q Z'ye oranını bulmak için bence yapılması gereken en güzel hamle kesinlikle şu olacak sevgili arkadaşım. Buraya geçeceğiz. Diyeceğiz ki Q X, bak şimdi Q X çarpı Q Y Q Y'yi de Q olarak alabilirsin. Kafamız karışmasın. Çarpı neyse Q Y bölü aradaki uzaklık ne? bir, iki, üç, dört. İyi bak buraya. Karesini aldın on altı. Değil mi? Eşittir kaç birimlik bir kuvvet getirdi bana? iki birimlik kuvvet. Sonra Z'ninkine yapalım hemen. Q Z çarpı Q Y bölü aradaki uzaklığa bak iki birim. Karesini al dört. Değil mi? Eşittir kaç birimlik bir kuvvet getirdi bana? bir birimlik kuvvet getirdi. Ben diyorum ki şurayı, şurayı şöyle, şurayı da şöyle, yani çok meşhur ifadeyle taraf tarafa böldüğümü düşünürsem, yani çok net bir şekilde şuradaki Q Y buradaki Q Y'yi götürür. Şu dördü karşıya at, şu on altıyı karşıya at, tertemiz bir ifade gelir. Ne kalır burada? Q X bölü Q Y kalır. Eşittir. Diğer tarafta K'leri yazmadım zaten arkadaşım. K'ler birbirini götürüyor bu arada. on altıyı karşıya attım. dördü karşıya attım. on altı çarpı iki bölü dört. Ya da şu on altı ile şu dördü sadeleştirdim. Burada dört kaldı. Karşıya attım. sekiz oldu. Yani gerisi matematiksel işlem, dört katı değil anlayacağın. sekiz katı. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olacak. Kuvvetlerin büyüklüklerine de dikkat ediyoruz. Tamam. sekizinci soru. Yüklü K, L, M ve N noktasal cisimlerin eşit bölmelere ayrılan sürtünmesiz yalıtkan yatay zeminde şekildeki konumda tutuluyor. N cismi serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre. N cismi serbest bırakıldığında hareket etmediğine göre. Ne diyorduk hatırlıyor musun? Cisimler her zaman birbirlerine uyguladığı elektriksel kuvvetler yük merkezlerini birleştiren doğrultu üzerinde olmak zorundadır demiştik. Mesela bunun doğrultusu bu yönde. Aynı şekilde bunun doğrultusunu çizecek olursak morun doğrultusunu çizmeye çalışacağım. Morun doğrultusu da bu doğrultu üzerinde olacak. Doğru değil mi? Çok güzel. O zaman K çekiyorsa L de çekecek. Başka türlü olmaz. Çünkü bak şimdi burayı birkaç örnekle şöyle göstermeye çalışayım. K'nin çektiğini düşün. Hatta onu bir sileyim ben. Biraz daha kalın çizelim onu. Evet. Şöyle. K'nin K'nin çektiğini düşün. L'nin de ittiğini düşün. L'nin de ittiğini düşün. İşte bu iki kuvvetin bileşkesi altında nasıl hareketsiz kalacak? Çünkü M'nin uyguladığı kuvvet kesinlikle bu doğrultuda olmak zorunda. M ya böyle olacak ya böyle olacak. Yani bunun dengede kalmasına ihtimal yok. Çünkü bu ikisinin bileşkesi M'nin uyguladığı kuvveti dengelemeli. Doğru değil mi? O zaman bu sefer L çekse K itse yine olmaz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Eğer, eğer L pozitif yüklüyse atıyorum, o zaman K de pozitif yüklü olacak. L negatifse K de negatif olacak. Bu kadar basit. Değil mi? Ortadaki yükün ne olduğu önemli değil. Ne olduğu da önemli değil. İkisi de eksi de olabilir. Fark etmez. Eksi de verebiliriz yük işaretlerine. Şimdi şöyle düşünelim. Farz edin, farz edelim ki ikisi de bunu ne yapıyor? Bu cismi çekiyor. Doğru değil mi? Mesela bu artı, bu da artı. O zaman çekiyor. O zaman bu ne demek? N'nin negatif olduğunu söyler. Bu çekti. Sevgili arkadaşım bu da çekti. E, dengede kalması için M'nin de çekmesi gerekiyor.
Olay bu kadar basit. Ha bu itti, bu itti. M'nin de itmesi gerekiyor. O zaman bunlar artıysa M de artı. Bunlar eksi ise M de eksi. K ve L'nin yük şartları aynıdır. Bence kesinlikle doğru. Bak K ve L'nin yük şartları aynı olmak zorunda. Peki çekti, çekti, bu da çekti. O zaman bu da aynı olmak zorunda. L ve M'nin yük miktarları. Şimdi gelelim L ve M'nin yük miktarları eşittir diyor soruyor. L ve M'nin yük miktarlarının eşit olmadığı çok aşikar. Burada kesin olarak eşit olan şey nereyi? Yük miktarı olarak Q K'nin hem yükleri hem de yüklerin miktarı Q K eşittir Q L olmak zorunda. Şimdi bu dolayısıyla bunların kuvvetleri F dersek, bunların kuvvetleri F dersek bileşke F kök iki olur. Tabi belli olmaz. Şuradaki ifadeyi de yazalım. Bunlar kesin eşit olmak zorunda. Yüklerini Q aldım. Kuvvetlerine de F dedim. Bir işlem yapayım bakalım. Neye F dedim? F eşittir K çarpı Q çarpı ortadaki yük Q N bölü aradaki uzaklığım iki, kök iki birim ya. Yani şu uzaklık köşegen olduğu için kök ikinin karesi iki eşittir. Ne dedik? Buradaki kuvvetimizin büyüklüğüne F dedik değil mi? Buradaki problem yok. Burada problem yok. Şu eşitleri silebiliriz artık. Peki bu ikisinin bileşkesi ne geldi? Bu ikisinin bileşkesi şu doğrultuda F kök iki geldi. F F dersem doğal olarak F kök iki gelecek. O zaman diğer kuvvetin yani F M'nin F kök iki büyüklüğünde olması lazım. Aksi takdirde denge sağlanmaz. Doğru mu? F M'yi yerine yazalım. K çarpı Q M çarpı Q N, ne kötü yazdık onu, çarpı Q N bölü aradaki uzaklık bu sefer bir birim olduğu için birin karesi yani bir eşittir F kök iki. Karşıya attığım zaman Q M'yi kök iki Q olarak bulabilirim. Bu biraz şöyle ifade. Q, buradaki, buradaki ifadeye dikkat etmem gerekiyor. Ee, bölü şöyle D karemi de buraya yazayım. K çarpı Q, Q bölü N, F ya da F yerine ne yazabilirsin? iki. E, dolayısıyla köklü bir terim gelecek. Köklerden kurtulamıyorum. L ve M'nin yük miktarları eşittir diyor. Doğru değil L ve M'nin. M'nin yük miktarı K'nin yük miktarından büyüktür. İlla bize burayı bulduracak. Tamam bulalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşım, bulalım. Şimdi ne diyoruz? Buradaki K çarpı Q M çarpı Q N, Q N bölü aradaki uzaklık bir yani D kare eşittir. Şuradaki F yerine ne yazıyormuşuz? K çarpı Q çarpı Q N bölü aradaki uzaklık ne? iki D kare. Doğru mu? Şimdi şuradaki Q'lar birbirini götür, Q'lar birbirini götürmesin. Şuradaki Q N'ler birbirini götürsün. D kareler birbirini götürsün. K'ler birbirini götürsün. Ne kaldı geriye? Q M eşittir. Şuradaki ifade bir kökümüz vardı. Şurada kök ikimiz vardı. Kök iki bölü iki gibi bir şey geldi Q M.
Kök iki bölü iki gibi bir şey geldi. Ona dikkat etmeni istiyorum. Kök iki bölü iki ne demek burada? Diğer yükümüze bakacak olursak Q K ve Q L bir Q'ya eşitti. Bu da kök iki bölü iki. Yani e, bir buradaki yükümüz, buradaki yükümüz, buradaki yükümüzden daha küçük. Bu ifade birden küçük olduğu için M'nin yük miktarı K'nin yük miktarından büyüktür demiş. Hayır, M'nin yük miktarı K'nin yük miktarından büyük değil. Tam tersi. K'nin yük miktarı M'nin yük miktarından büyük. Doğru cevap yalnız bir. Yani doğru cevap Adana sevgili arkadaşım. Doğru cevap yalnız Adana. Başka sorumuz var mı? Başka sorumuz yok diye hatırlıyorum. Böylece bu testimizi de bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kal.